Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün e, Minecrft Nedir Nasıl Yapılır adlı bir ilk bölümümüze hoş geldiniz. Minecrft nedir nasıldır adlı. Nedir neydi ya, ben neydir'i koydum. Şimdi e, neyin neyden yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi bir meşe odunumuz, meşe odunu ağacımız var. Bu meşe odununu ne yapacağız? Bu meşe odununa neler yapılır hemen göstereyim. Bir adet stick yapabiliriz. Stick dediğim çubuk. İngilizcesi çubuk demek. Ee, tamam, senden bu oldu kardeş. Görmüş olduğunuz gibi bu stick oluyor arkadaşlar. Buna stick adını verdik. Ee, arkadaşlar hemen sizden bir dakika bekletiyorum. Kusura devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Çok özen göstermek, göstermek istiyorum bu videoya. Arkadaşlar ikinciye hemen geçelim mi? Evet, geçelim. Sırada yapacağımız şeyin adını videoyu durdurup söylüyorum. Selam arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şeyin adı, düşünün bakalım ne? Evet, adını söylüyorum arkadaşlar. Stick'in yapılan saldırı malzememiz. Adına ne mi verilir? Kılıç. Kılıç yani ne kılıç? Tahta kılıç. Kılıcın şekilleri vardır. E, diamond kılıç. Ondan sonra iron kılıç, golden kılıç, e, taş kılıç, tahta kılıç. Bunlar ad verilir. Şimdi bakın kılıç yapımını hemen göstereyim size. Bu stick görmüş olduğunuz gibi. Stick'i şunun üstüne şöyle koydum mu alın size bir tahta kılıç. Aa, saldırı zamanı lan, ben ilk kez mi yapıyorum bunu? Ben aslında bunda bayağı bir çok oynadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kılıç yapımımız böyleydi. Sıradaki eşya nedir? Ne değildir? Hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıradaki eşyamızın adı çapa. Çapa bir tarım ürünüdür. Bununla tarla falan kazılabilir arkadaşlar. Tarla bununla yapılabilir. Ee, tarla bununla yapıldı mı daha iyi olur. Zaten bir tek tarla onunla yapılıyor. Daha neyle yapılacak? Heh. İşte çapa da böyle yapılıyor. İki tane stickimizi koyuyoruz. İki tane meşe odunu ağacımızın tahtasını koyuyoruz. Ve çapa oluşuyor. Daha ne yapsak daha. Eh, bu gizemli olacak. Diğerini söyleyeceğim. Diğer videoda arkada diğer video demişim. Diğer videoda da neyin nasıl yapılacağını göstereceğim. Hemen diğer eşyamız. Diğer eşyamız nedir? <laughs> Düşünün bakalım. Size tam tamına beş saniye veriyorum.
beş saniye doldu arkadaşlar. Ya da doldu da dolmadı ama yine de doldu mu doldu şimdi. Adını söylüyorum, kürek. Kürekle neler yapılır? Ee, neydi onun adı? Küreği yanlış mı yaptık? Ha, doğru, yanlış yaptık. Kürekle şeyle yapılır. Neydi onun adı? Bir, kişi, bir şeyler. Mesela kum. O kazılır. Bakalım. Kürek olmadı. Neden olmadı? Bozuk mu çıktı? Heh, kürek. Arkadaşlar e, daha çok yapım göstereceğiz. Yani kimileri ikinci bölümümüze de kalabilir. Tabi izlenme çok gelirse. Dışarıda çocukların sesi bayağı bir çok geliyor. Arkadaşlarımın çok sesi geliyor. Ee, diğer eşyamızın adını öğrenin ve düşünün. Tekrardan selamünaleyküm. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen diğer eşyamıza da geçelim. Düşünün bakalım bir ney? Süremiz doldu. Adı tahta kazma. Arkadaşlar bunu en baştan söyleyeyim. Bunu ben zorunlu şey neydi onun adı? İlla zorunlu tahta olmayacak. Tahta kazma illa zorunlu olacak diye bir şey yok. Ee, arkadaşlar sıradaki eşyamızı durdurmadan söyleyeceğim. Adı düğme. Düğme yapımı böyle. Bir tane dokunuyoruz. Arkadaşlar videoyu donduruyorum. Bakalım diğer eşyamızın adı ne? Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kase yapımını göstereceğim. Bir tane buraya koyuyorsunuz tahta. Bir tane buraya koyuyorsunuz tahta ve bir tane bir adet de buraya koyuyorsunuz. Arkadaşlar dört tane kase elde ediniyoruz. Bu kaselerle mantar güveci olacak. Onu yiyecekler bölümümüzde bulursunuz ancak. Görmüş olduğunuz gibi benim yiyeceğim bayağı bir çok var. Koy koy. Tabi bunların hiçbirini hileyle yapmadım. Hemen diğer bunun yiyecek bölümü nasıl yiyecek bulunur onu da yapacağım. İlktim yalnız bundan. Hem de çok kötü yıktım. Neyse diğer eşyamızda görüşmek üzere arkadaşlar. Durduruyorum videoyu. Bakın ne düşün. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapı yapımını göstereceğim. Her çeşit kapı yapımı. Görmüş olduğunuz gibi kapı. üç adet meşe kapı. Diğer eşyamızı öğrenmek istiyorsanız hemen yine yapacağız bir tane daha. Bakın arkadaşlar, bunun adı meş, meşe odunu basamağı. Bunlarla basamak basamak koyabilirsiniz. Artı bu da var bakın. Basınç plakası. Bu da var. Böyle yapılıyor arkadaşlar. Ee, sıra kova yapımına geldik. Ama ben kovayı yapmıştım. Lan düşmeyin. Gelin buraya. Gelin ağzınızı kırarım.
Benim iron'um nerede ya? Heh. Iron'um burada. Ee, iron'umu alıyorum. Buna koyuyorum. Buna koyuyorum. Bundan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi makas elde ediliyor. Bunu da koyuyorum. Alın size bir kova. Kovayı e, ineğin memesine doğrultup süt yapabilirsiniz. Suya do suya dokunup su alabilirsiniz. Lava dokunup lav alabilirsiniz. E, sütü içtim mi bir fayda etmiyor ama. Güç mü ne öyle bir şey veriyordu. Önemli bir şey unuttuk arkadaşlar. E, ben bunu aslında ilk videodan beri hatırlatıyor. İlk bu dakikadan beri biliyordum. Adı ne? Bakın, eşyaları koymaya sağlanıyor. Evet, size tam tamına dakika vermeyeceğim. beş saniye vereceğim. Süremiz doldu. Adı chest, yani sandık. Enderman sandığı değil ama. Ender sandığı da değil. Tuzaklı sandık da değil. Bunları arkadaşlar gizemli videomuzda bulabilirsiniz. Yani diğer diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Ee, daha ne yapsak? Ee, aklıma daha gelmiyor. Heh, yatak yapımı. Yatağı yapımını göstereceğim. İlkin üç tane yünümüzü alıyoruz. Aldık mı? Evet, aldık. Ondan sonra bunları alıyoruz. Hop koyuyoruz. Bu yünleri en öne koymanız gerek. Ondan sonra alıyoruz meşe odunu ağacımızı. Tamamdır. Olun size bir yatak. Bu eşyalar kolay yapılıyordu arkadaşlar. Kolay yapılıyor. Ee, eğer yanlış anlattıysam kusura bakmayın. Doğru anlattıysam e, hepinize borçluyum. Beğenirseniz abone ve like atmayı unutmayın. Ee, alta like atıp sağ taraftan abone